Stüdyoda şefler var.
Tahminim yok ama ne çıkarsa okeyim ben.
Alevler içindeyiz.
Aman yanmasın.
Ses gelecek ses.
Nasıl doğruyum? Çat çat çat.
İnşallah yetiştirebilirsiniz diyeyim. Ne diyeyim yani? Yani yardımcı olayım size buradan. Erdal Bey, mutfaktan bıçak sesi gelecek. Bıçak sesi.
Başımı da ağrıttın yani bu arada.
Ne eliniz duruyor ne ağzınız duruyor.
Benim çalıştığım yerde şu ana sen pataklanmıştın yani.
Aman yağ yanıyor. Müdahale edin.
Nasıl, ne yapayım? İşte soru geldi.
Bir şeyler yapın. Soru hakkınızı mı kullanıyorsunuz?
Evet. Ünlü şefimizden de o tereyağını nasıl kurtaracağımı öğrenmiş oldum.
Bak bu ses gelecek Erdal Bey, bak.
Yavaş yavaş Erdal Usta'nın şovu başlıyor mu acaba? Wow! Huhu! Yanıyoruz!
Sıkıntı yok. Bravo, tebrik ederim sizi.
Evet. Burada tabii benim bir karar vermem gerekiyor. Pişir de görelimin kazananı maalesef ikiniz de değilsiniz arkadaşlar.
Pişir de Görelim yeni bölümüyle yarın TV8'de.